Kısa aranın ardından biz tekrar sizlerin karşısındayız efendim. Biorezonansı konuşacağız. Artık hepimiz biliyoruz enerji çok önemli, frekans çok önemli, rezonans kavramını duyuyoruz ve bunların hepsinin bütünsel olarak bir araya getirildiği artık tedaviye yardımcı yöntemler de var. Biorezonans da bu yöntemlerden bir tanesi. İşin uzmanıyla konuşuyor olacağız. Biorezonans uzmanı Serengül Şahin Algan stüdyomuzda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ay müthiş bir e, enerjik renk, en sevdiğim böyle nar çiçeği. Bir kez enerjiniz önce geldi sizden önce.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ben biorezonans... Ay söyleyemedim de zor bir <laughs> zor bir kelime.
Evet, biorezonans zor bir ismi var.
Biorezonans konusunu hakkında aslında çok araştırmalar yapmış. Kendim de denemiş biriyim.
Hı hı.
E, o yüzden böyle çok size kulak kabartarak bir daha da ilgiyle dinliyor olacağım.
Hı hı.
Çünkü merak ettiğim bazı şeyler var bu konuda.
Hı hı.
Önce şöyle en başından başlayalım. Belki şu anda ekranları başında sevgili izleyicilerimiz ilk defa bu kelimeyi duymuş olabilirler.
Evet. Hı hı.
Nedir biorezonans?
Biorezonans enerji yöntemidir. Ee, biyofiziksel bir yöntem olduğu için hiçbir kimyasal verilmeden yapılan işlemdir.
Hı hı.
Ee, bir cihaz yardımıyla ses dalgalarının vücuda verdiği hükümden bahsediyoruz burada.
Hı hı. Tamam.
Hı hı.
Ee, şimdi bu daha böyle sözlük açıklaması gibi. Hadi gelin biz bunu şöyle çok çok iyi anlayalım.
Evet, sözlük açıklaması. <laughs>
Ee, bir alet var.
Evet.
Biorezonans aleti var.
Hı hı.
Vücudumuza ses dalgası veriyor.
Evet.
Peki bu ses dalgası vücudumuza ne yapıyor?
Ses dalgası vücudumuza ne yapıyor? Bunun yanında bir de bakır çubuklar var. Bu bakır çubuklar iletkenliği sağlıyor. İletkenlikte bizim bütün organlarımızın, mikroorganizmaların, hastalıkların hepsinin frekansı vardır. Hı hı. İşte biz burada onu buluyoruz. Hı hı. Onu bulduğumuz için de ona göre ters frekans verdiğimiz anda o e, negatif veya olumsuz dediğimiz maddeleri vücuttan yok ediyoruz.
Evet. Peki şöyle daha iyi anlayabilmek için şöyle bir örnek versem doğru olur mu? Ee, radyoların bir frekans ayarı var biliyoruz. Ee, X radyo e, şu şu numarada diye, şimdi bir radyoya denk gelir reklama girmesin, o yüzden bir numara veremiyorum şu anda.
Hı hı.
Ee, siz o numaradan e, bir tık e, geride veya bir tık ileride olduğunuzda parazit yapar ve doğru e, sesi alamazsınız.
Hı hı.
Şarkıyı ya parazitte duyarsınız ya hiç duyamazsınız.
Evet.
İlla ki onu doğru frekansına getirmeniz gerekir.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani vücudumuzun organlarında tıpkı bir radyo gibi böyle belli e, frekansları var ve bu bahsettiğiniz biorezonans aletleri bu doğru frekansa mı ayarlamaya yarıyor?
Hı hı. Evet. Kesinlikle doğru frekansı ayarlama yapıyor. Ee, şöyle bir durum var. Örneğin zayıflama seansını aldığımız bir kişiden bahsedelim.
Hı hı.
Ee, kişiyi ne yapıyoruz? Şeker silme yapıyoruz, karbonhidrat silme yapıyoruz ama kişi kilo veremeyebilir. Peki burada bizim bakmamız gereken başka neler var?
Bir mikroorganizma yerleşmiş olabilir. O kişiye kilo verdirmiyor olabilir.
Hı hı.
Burada şunu söylüyorum, o kilo veremeyen hastalı kişiler için diyorum ki e, hani su içsem bile yarıyor diyorlar ya, bu o tür kişiler için kesinlikle doğru bir kelime. Bazı kişiler yeme, e, kalori olarak çok düşük beslendikleri halde kilo veremediklerini görüyoruz. İşte o mikroorganizmanın vücuda yerleşmesi kaynaklı olduğu, olduğu zaman bunu ortadan kaldırma işlemi, yine ters frekans dediğimiz işlemi yaptığımız anda kişide problem kalmıyor.
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet, peki e, biorezonansı herkes yaptırabiliyor mu? Bunun için kişinin kilosu, boyu, yaşı, belki de cinsiyeti, bunlar önemli midir?
Hı hı. Hı hı. Ee, sadece yapılmaması gereken kişiler kalp pili takılan kişiler yapamaz. Onun dışında bebekleri dahi alıyoruz. Çünkü iki bin altı yüz tane maddeyi tespit edebiliyoruz biz seansa girdiğinde. Bütün yaşlı, kadın, erkek, çocuk hiç fark etmez. Herkesi seans alabiliriz.
Evet, yani vücudumuz aslında o kadar kompleks, o kadar e, bir yandan da mükemmel bir sisteme sahip bir e, yapı ki vücudumuzda belli mineraller, belli vitaminler e, doğru oranda olduğu zaman siz tam sağlık halinde oluyorsunuz.
Hı hı. Sistem. Kesinlikle. Hı hı. Hı hı. Evet.
Fakat bunlar yerinde olmadığında veya fazlası olduğunda da hastalıklar başlıyor.
Olmadı. Hastalık. Hı hı.
Bazen farkında oluyorsunuz, bazen farkında olmuyorsunuz. Bu alet öncelikle sizdeki eksiği veya olması gerekenden fazla olan şeyleri mi tespit ederek işe başlıyor?
Fazlayı. Hepsini bulabiliriz.
Hı hı.
Eksiği de bulabiliriz, fazlayı da bulabiliriz. Bunları e, tarama sonucunda, hani seansın sonrasında gör, gördüğümüz bir e, yöntem oluyor.
Hı hı.
E, kişi geldiği zaman bütün taramaları, genel taraması yapılır. Daha sonrasında hangi maddeye, hangi e, gıda eksik veya fazla, hangisine alerji var, bunların tespitini yapıyoruz.
Ben mesela bu tedaviyi alanlarda bazen şöyle e, yerinde tespitlerin yapıldığını bile e, duydum. Örneğin siz bir gün önce çok karbonhidratlı bir şey yediniz, e, işte pizza yediniz, makarna yediniz e, ve sizin de e, birçoğumuzda olduğu gibi gluten alerjiniz var.
Hı hı.
Sistem size diyor ki e, gluten miktarınız, yani alerjen miktarınız çok fazlalaştı ve siz şöyle diyebilirsiniz.
Direkt fazla. Hı hı.
Siz dün akşam fazla makarna veya kar- karbonhidrat yediniz, yani yediğinizi bile tespit edebiliyormuş, değil mi?
Nilüfer Hanımcığım, yemediğiniz zamanda da tespit edebiliriz.
Hı hı.
Yemediğiniz zamanda da. Hani hiç belki onu tüketmiyorsunuz ama onu bile tespit edebiliriz. Kahvenin kilo aldırdığını gördüğümüz kişiler var.
Şekersiz olmasına rağmen mi?
Evet, evet, evet. Kahve kilo aldırıyor. Mesela ıspanak kilo aldırıyor. Yoğurt kilo aldırıyor. Hani alerji hocam, bunun ismi alerji oluyor.
Evet, şu an çok enteresan.
<laughs>
Ee, Serengül Hanım, şu an ekranını açan izleyicilerimiz inanılmaz şaşırmışlardır. Çünkü kahve ve ıspanağın kilo aldırıyor dendiği genelde hiçbir sağlık e, Veya kadın kuşağı programlarında alışık olduğumuz bir söylem değil, duymadığımız bir şeydir.
Masum, evet. Evet, kesinlikle. Hı hı.
E, bu alerjiyle mi alakalı bir şey?
Evet, alerjiyle alakalı.
Yani vücudunuz bir şeye alerjikse...
Evet. Alerji var ve sizin kilo vermenize engel oluyor. Veya hani bu alerji dediğim zaman Nilüfer Hanım hani şöyle düşünmesinler. İşte ıspanak yiyorum ama bende döküntü kaşıntı yapmıyor.
Hı hı.
Hayır, alerji sadece döküntü kaşıntıyla ibaret değildir.
Çok önemli bir şey bu.
Şişkinlik yapar, hazımsızlık yapar, sindirim güçlüğü yapar. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Bunların hepsi sizin kilo vermenize engel olacak durumlardır.
Evet, biz kiloyla giriş yaptık ama biorezonansı sadece fazla kilosu olanlarda kullanılmadığını biliyoruz biz.
Hı hı. Evet.
Başka hangi e, hastalıkların tedavisine yardımcı olarak kullanılabiliyor?
Ağrılarda kullanabiliriz. Ee, bunun yanında migren çok gerçekten e, ciddi rahatsızlık.
Buyurun benim. <laughs>
<laughs> Ciddi rahatsızlık. Bunda kullanabiliriz. Dikkat dağınıklığında, özellikle çocuklarımıza dikkat dağınıklığında kullanabiliriz. Bağımlılıklarda kullanabiliriz.
Hı hı.
Ee, vücudumuzu açtığımız...
Buna mesela e, ilişki bağımlılığı da dahil mi? Biraz önce Yeşim Hanım'la konuştuk, ona...
Aa, hayır. <laughs> Değil.
Onun çaresi burada yokmuş. <laughs> Maalesef.
Değil, değil, o değil. Yani bunu çok soruyorlar. Unutturabiliyor musunuz? Hani bir maddeyi sildiğimizi söylediğimiz zaman bunu unutturabiliyor musun? Kişiyi unutturabiliyor musunuz? Diyorum hayır hayır, bu böyle bir yöntem <laughs> değil. Onu unutturamıyoruz.
Olumlu cevap vermeyi size çok isterdim sevgili izleyenler ama <laughs> beklediğim cevabı burada alamadım. Evet, biorezonans terapinin peki yan etkileri var mı? Hep bu da soruluyordur size.
Hı hı.
Yani dedi ki sadece kalp pili olanlarda yapılamıyor çünkü orada bir etkileşim oluyor.
Yapılamayacak. Hı hı. Evet.
Çünkü onun da belli bir frekansı var.
Hı hı.
E, o frekansı bozmamak gerekiyor.
Evet.
E, yan etki e, gözlemleniyor mu?
Hiçbir yan etkisi yok.
Hı hı.
Hiçbir yan etkisi yok. Ee, sadece e, kişilerde gözlemlediğim kadarıyla, danışanlarımda gözlemlediğim kadarıyla seansa girdikleri zaman çok ender olarak baş ağrısı görüyorum. Ama o, o anlık oluyor. Hani küçük bir ağrı kesiciyle o günü atlatabilirler. Sonrasında devamı gelmiyor bu ağrıların. Hı hı.
Evet, e, bu baş ağrısı aslında vücudunuzda e, neyi regüle etmeye başlarsanız başlayın hep olan bir şey. Mesela detoks yapanlar da e, bunu çok yaşarlar.
Evet.
Vücut e, bir şeyleri atarken e, maalesef o toksinler herhalde daha çok açığa çıktığı için o anda geçici bir baş ağrısı sorunu yaşanabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet.
Ben bir dönem...
Ama biz biz detoks yaptırdığımızda yaşamıyorlar.
Hı hı hı.
İşte bu rezonansın etkisi.
Evet, bu da mesela çok önemli bir şey.
<laughs> Yaşamıyorlar. Evet, çok önemli. Yani zayıflamaya gelen kişilerde halsiz bitkin kalma yok. Çok az kaloriyle beslendikleri halde baş ağrısı, baş dönmesi yok.
Hı hı.
Ve detoks verdiğimiz zaman, çünkü hani bir kiloya ulaştıktan sonra duruş gösterir ya, vücut direnir.
Hı hı. Hı hı.
İşte onu gösterdiği anda detoksa geçiyoruz. Detoksta hiçbir E, baş ağrısı yok, halsiz bitkin kalma yok. Gayet güzel o iki günü, üç günü veya beş günü atlatarak geçiriyor kişiler.
Evet. E, tabii ki sevgili izleyenler, sağlık çok çok hassas bir konu. Pandemide bunu çok daha iyi gördük. Sağlık konuları konuşulurken tabii ki esas olan önce ne rahatsızlığınız varsa ilgili doktora gitmek, bunun tespitini yapmak, gerekli tedavileri, ilaçları kullanmak ve bunun beraberinde de biorezonans gibi yardımcı yöntemlerden faydalanmak istiyorsanız faydalanmak ki biz de bugün bu yöntemleri sizlere tanıtmaya çalışıyoruz.
Evet. Kesinlikle. Hı hı. Hı hı. Kullanmak kesinlikle. Evet. Hı hı. Hı hı.
Hep ben söylerim, hayatta hiçbir şey bir şeyin alternatif veya yerine geçmez.
Geçelim.
Ee, o yüzden bunun da altını çizerek gene de bu uyarıyı da sevgili izleyen, izleyenlerimizle paylaşmak istiyorum. Şimdi tabii dedik ya, frekans ayarı yapıyor.
Hı hı.
Hayat devinen bir şey. İşte e, bugün siz düzelttiniz bizi.
Hı hı.
İşte stresli bir ortamdaydık. Bu benim migrenime sebep oldu veya baş ağrıma sebep oldu veya işte midemde bir ağrıya sebep oldu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Biorezonans yöntemiyle tedaviye yardımcı oldunuz ama hayat deviniyor. Ben gene strese gireceğim. E, gene belki e, Allah vermesin ama üzüntüler yaşayacağım.
Olabilir, evet. Allah vermesin.
Sonuçta e, bunu sürekli mi yaptırmak gerekiyor veya bunun e, o iyi hali ne kadar sürüyor?
Hı hı. İyi hali ne kadar sürüyor? Yani bu konuda mesela net olarak bir saat, tarih veremem.
Aha.
Ama şöyle bir şey söylüyorum. Ben mesela sürekli mi yaptırmak lazım?
Yani sürekli mi yaptırmak gerekiyor? Aslında onu soruyorum.
Kesinlikle e, yıllık olarak bir defa yaptırabilirsiniz. Ama şöyle bir şey.
Hı hı.
Mesela bir seansa girersiniz. Migrende e, konuşalım.
Hı hı.
Seansa girersiniz. Seansınız altı veya sekiz seanstır. Tamamlarsınız. Ondan sonra belki tamamen de geçebilir. Bu tamamen kişiyle ilgili bir durum.
Hı hı. Hastalıklarda öyledir ya, değil mi?
Evet evet, kişiyle ilgili bir durum.
O yüzden hep ilaçların versiyonları vardır.
Tamamen de geçebilir. Aha. O yüzden hani bunun kesin bir tarihi yoktur. Ben mesela e, yetmiş kilodayken zayıflama seansı almıştım.
Hı hı.
O zaman daha bu işi yapmıyordum ben Nilüfer Hanımcığım.
Hı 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 hı.
Halen baklavayı yemem. Halen makarna yemem mesela. Yani şu an iki buçuk yıla yaklaştı hani bu durum. Hani halen yemiyorum.
Bu e, tedavi yöntemi sayesinde mi yemiyorsunuz?
Bu yöntemle evet, evet.
Ne yaptınız? Onların size verdiği o tat duygusunu mu siliyorsunuz?
O madde siliniyor ve o maddeye karşı e, isteğiniz kalmıyor. Mesela e, kahvenin içerisine sade kahve içerim. Kahvenin içerisine çok küçük bir şeker dahi atsanız ben o kahveyi içemem. O kahve kalkması lazım.
Hı hı.
Bitiremem yani. Hani bu tamamen sizde yerleşecek bir şey. Ee, mesela kişilerde de görüyorum. Diyorum ki hani bu frekansın kaybolduğunu düşünmeyin. Tekrar kendinizi toparladığınız anda aynı hangi yola girdiyseniz, atıyorum zayıflama için girdiniz, atıyorum diğer bağımlılıklar için girdiniz.
Hı hı.
Tekrar aynı yolda devam edebilirsiniz. Çünkü böyle bir şey hani Sizde gerçekten bir şeyler yerleşiyor.
Evet.
Ama bunun bir süresi yok. Yerleşiyor, onu elde tutmak tamamen sizin göreviniz oluyor. Ama bunları bağımlılıklar için söylüyorum, hastalıklar için söylemiyorum Nilüfer Hanımcığım.
Tabii ki.
Çünkü hastalıklar başka.
Peki, tabii ki.
Hı hı.
Bağışıklık yükselmesi açısından bir e, faydası var mı?
Tabii ki, tabii ki.
Hı hı.
Özellikle alerjik rahatsızlıklarda, sedef hastalığı olabilir, cilt hastalıkları, başka cilt hastalıkları olabilir, bronşit, astım bronşit olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Bunlarda da çok yol kat ediyoruz. Çok çok büyük yol kat ediyoruz yani.
Hı hı.
Çok büyük artı sağlıyor. Çünkü Nilüfer Hanım, mesela sistemimizi açtığımız zaman organların içini açın, onun içini açın, onun içini açın, en D N A'ları açın, hani en küçük titreşim olarak organ hücreler şu şekilde titreşim halinde.
Hı hı.
Bunlar ismi rezonans. İşte hani daha bilim adamları bunu açıklayamadı. Hani onun tanımı yok. Hani bu hücreler hareket halinde ama nedir bu bilinmiyor. İşte biz oralara hükmetme, oralara ses dalgası göndererek e, terapi etme yöntemini kullanıyoruz.
Hı hı. Evet, e, şunu e, bilir birçok kişi, özellikle bir köprüden e, mesela düzensiz bir araba geçişi hiçbir köprüyü yıkmaz. Yani bunu hepimiz yaşıyoruz.
Hı hı.
Günler, bir günde kaç tane araba, kaç tonajda arabalar gelip geçiyor.
Evet. Geçiyor.
Fakat ritmik bir hareketle eğer o köprüden, yani sizin rezonans yaratacağınız bir e, ritimle geçecek olsa, ki mesela buna hep e, askerlerin ayak vurması e, örneği verilir.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü o çok ritmik bir harekettir.
Hı hı.
E, arabaya göre aslında çok daha az bir baskının olduğu bir hareket ama bir köprüyü yıkabilir çünkü ritmik bir orada rezonans oluşturur.
Evet. Hı hı.
Yani rezonans aslında bu kadar yapıcı ve yıkıcı etkisi olan bir şey değil mi?
Kesinlikle var. Kesinlikle var. Kesinlikle. E, çünkü çıktıktan sonra
Bağımlı oldukları hiçbir şeyi istemiyorlar.
hayır istemiyorlar ve o bitmiş oluyor o kişi için artık. Yani bununla ilgili çok çok örnekler e, gösterilebilir.
Hı hı.
Çok fazla örnek gösterilebilir yani.
Evet, ben hemen kendimin çikolata bağımlılığını <laughs> düşünüyorum mesela.
<laughs> Öyle mi? Tamam, gelin. <laughs> Bekleriz.
<laughs> Evet, yani bir daha mesela benim gibi çikolata bağımlısı olan biri bir daha hani çikolataya karşı irite mi oluyor, hiç mi canı istemiyor, nasıl bir duyguyla karşı karşıya kalıyor?
Yani önünüzde dursa da yemiyorsunuz, evet. Canınız istemiyor. Böyle bir tepki oluşuyor. İştahınız kapanıyor. Kilo veriyorsunuz. Ya böyle, yani yani gerçekten bu ütopik gibi geliyor insanlara ama ilk zamanlar ben de öyleydim. Dedim yani mümkün değil dedim. Yani olamaz.
Hı hı.
Yani bir kahveyle akşama kadar durduğumu biliyorum.
Hı
Yani böyle çok hızlı bir şekilde kilo verdim. Hızlı bir şekilde bir bağımlılığım vardı, ondan kurtuldum. Hani ben de çok ütopik geliyordu bana. Ama için içerisine girdiğim zaman, birçok kişiyle tanıştığım zaman, danışanlarım çok fazla, onlarla karşılaştığım zaman herkes de aynı etkiyi gördüğün zaman istatistik yükseliyor.
Hı hı.
Yani bu biyorezonansın bir etkisi var ve çoğunluk kısımda da aynı etkiyi gösteriyor.
Zaten o önemli. Evet, zaten Ar Ge'lerde hep böyle yapılıyor. E, kitleler büyüyüp sonuçlar netleşmeye başladığı zaman siz artık onun için böyledir diyebilir hale geliyorsunuz.
Evet. Evet. Hı hı. Evet. Hı hı. Evet, evet.
Ee, biraz ağrılardan da bahsedelim mi? Çok önemli çünkü işte e, psikosomatik ağrılar var. Belli bir sebebini bulamıyorsunuz mesela ama kişi ağrı, ağrıyla yaşamak zorunda kalıyor.
Evet, evet, evet. Miyaljiler falan. Hı hı. Evet.
İşte migren ağrısı olabilir, e, şekere bağlı ağrı olabilir, romatizmalı ağrılar olabilir.
Hı hı. Evet, evet.
Tedavileri ve ilaçlarını kullanmasına rağmen e, bu ağrıları çeken kişilerde gene uygulanabilir destek olan bir yöntem midir?
Hı hı. Evet. Hı hı. Tabii tabii destek olabiliriz, destek olabiliriz ama hastalıklarda şöyle diyoruz, hani yüzde yüz asla diyemem, yüzde seksen de diyemem.
Evet.
Hiç kimsenin e, her zaman ki, gelen kişilere de söylüyorum.
Hı hı.
Bu şöyle, evet diyemezsin, garantisini de veremezsin ama e, fayda sağlar mı?
Ya aslında hayatta hiçbir şey için bunu diyemiyoruz Şengül Hanım. Hiçbir şey için. Evet.
Kesinlikle sağlar.
Hı hı.
O kişiyi rahatlatır mı? Kesinlikle rahatlatır.
Evet.
Veya mikroorganizmayı siz mesela ım, bağırsaklarınıza yerleşmiş mikroorganizmayı bir testte bulamazsınız ama ben biorezonansta bulabilirim.
Hı hı hı.
Bunları bulduğum zaman da öldürme işlemi uyguladığımda, yani ters frekans verdiğim zaman bu sefer kişi de e, yani kilo verebiliyor, e, kolik ağrıları geçebiliyor, e, başka rahatsızlıkları geçebiliyor.
Hı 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 hı.
Yani birçok şeyi tedavi edil, yani terapi edilebiliyor.
Harika. Serengül Hanım, çok çok teşekkür ederim.
Hı hı. Rica ederim.
Çok keyifle dinledik sizi.
<laughs> Sağ olun.
Çünkü önemli ve e, gittikçe de önemi artan e, bir konuydu biorezonans.
Hı hı. Hı hı.
İnşallah yeniden görüşmek dileğiyle diyorum.
İnşallah. Teşekkür ediyorum.
Evet, biz Nilüfer Zamanı'na devam ediyoruz. Hukuki konuları da konuşacağız demiştik. Özellikle biz bugün aileye dair konuları konuşuyor olacağız. Boşanmaları konuşacağız. Detayları çok fazla. Konuğumu hemen davet ediyorum. Avukat Hazal Karaoğlan geliyor.